Merhaba arkadaşlar, ben Çağrı Sarı. Sözel Mantık Nasıl Fullenir derslerimizin 20. bölümünde birlikteyiz. Güzel bir sıralama sorusu çalışacağız bu dersimizde. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bir kitapçıya gün içerisinde birbirinden farklı zamanlarda gelen Ali, Buse, Cemil, Defne, Elif, Fatma, Gizem ve Halil adlı kişiler roman, şiir ve öykü türünde kitap almıştır. Her biri sadece bir tür kitap alan, dikkat edelim buraya, her biri sadece bir tür kitap alan bu kişilerin kitapçıya geliş sıraları ve aldıkları kitap türleriyle ilgili bazı bilgiler şöyledir demiş bize. Arkadaşlar, hikayenin gidişatından baktığımız zaman kitapçıya geliş sıraları dediği için bunun bir sıralama sorusu olduğunu anlıyorum. O zaman hem bu kişilerimin sıralamasını bulacağım hem de almış oldukları kitap türlerini bulup yerleştireceğim. O zaman veri sayılarını kontrol ettiğim zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kişi olduğunu görüyorum ki ilk taktiğimiz veri sayılarını daima kontrol et taktiğiydi, değil mi? Ve her biri sadece bir tür kitap alan dediği için de arkadaşlar 8 kişi de sabit kaldığını görüyorum. O halde görmüş olduğunuz gibi hemen 8 kişilik bir sıramı oluşturdum. Şimdi ilk maddemle başlıyorum. Kitapçıya ilk sırada gelen Elif öykü almıştır. Birinci sırada arkadaşlar Elif gelmiş. Hemen Elif'i yazıyorum ve bunun banko olduğunu biliyorum. Banko işaretini asla unutma. Önemli bir ifade, buradaki yıldız bizim banko işaretimiz biliyorsunuz arkadaşlar. Ve Elif ne almış? Banko öykü kitabı almış. Hemen şöyle altına da öykü olacak şekilde yazıyorum sevgili arkadaşlarım. Böylece benim Elif'le işim bitti mi? Bitti. Kullandığım birinin üstünü çiz, geriye kalanları kontrol et taktiğimi uyguladım. Bu maddemle de işim bitti. Fatma ve Gizem arasında kitapçıya sadece Cemil gelip öykü almıştır diyor. Şimdi Fatma ve Gizem arasında sadece Cemil varmış, öyle değil mi? Ve ne almış? Öykü kitabı. Ancak nerede olduğunu bilemiyorum ve çok fazla olasılık var galiba, değil mi dostlar? O halde ne yapıyoruz? Beklesin diyoruz. Geçtik bir sonraki maddemize. Buse ve Halil arasında kitapçıya sadece bir kişi gelmiştir. Buse ve Halil arasında da kitapçıya sadece bir kişi gelecek ama onun kim olduğunu bilmiyorum. Devam edelim. Buse ve Halil kitapçıdan şiir almıştır. Şiir kitabı almıştır. Tamam, Buse ve Halil'in yerini bulduktan sonra şiir kitabı aldıklarında altlarını yazacağım ama hamle yapamıyorum. Öyle değil mi? Devam ediyorum yine aynı şekilde. Halil'den hemen sonra Fatma kitap almış. Şimdi dikkat edelim. Bizim bir kral taktiğimiz olacaktı, öyle değil mi? Bakın burada Halil'den söz ediyor ve burada da Halil'den söz ediyor. Doğru mu arkadaşlar? Buse ve Halil arasında kitapçıya sadece bir kişi gelmişti ve Halil'den hemen sonra da Fatma gelmişti. Ve dikkat edelim, Fatma, Fatma. Fatma ve Gizem arasında kitapçıya sadece Cemil gelip de öykü almıştı. Şimdi bunların hep bağdaştırmasını yapacağız biraz sonra.
Cemil'den sonra sadece bir kişi kitap almıştır. Süper. Bakın tık diye çıktı şimdi. Hiç endişelenmeyin, tamam mı? Sözel mantık sorularında hep böyle söylüyorum size, biliyorsunuz. Bir yerde mutlaka bir şeyler takılacaktır. Şimdi sevgili dostlar, Cemil'den sonra sadece bir kişi kitap aldıysa o halde Cemil 7. sırada olmaz mı? Hadi gelin o zaman Cemil'i şöyle banko olacak şekilde bir yazalım. Hemen Cemil'i belirttim ve benim Cemil'le işim bitti. Şu maddeyle de işim bitti mi? Güzel. Ve bana Cemil'in şurada öykü kitabı aldığını söylemişti. O halde Cemil'in altına gidiyorum ve banko olacak şekilde öykü diye notumu aldım. Süper arkadaşlar. Bana demişti ki hemen o zaman şuradaki Cemil'den yürümeye devam edelim mi? Fatma ve Gizem arkadaşlar izninizle şurayı ben sizler için önce bir temizleyeyim, daha rahat bir görmenizi sağlayayım. Olur mu dostlar? Peki hemen buradan devam ediyorum şimdi. Fatma ve Gizem arasında kitapçıya sadece Cemil gelip öykü almıştır demişti bize, değil mi? O zaman Cemil'in yeri 7. sırada olduğu belli olduğuna göre Fatma ve Gizem'den bir tanesi 6. sırada, diğeri ise 8. sırada olmak zorunda. Doğru mu arkadaşlar? Güzel. Acaba hangisi 6, hangisi 8? Şu an için bilmiyor gibiyim. Hemen parantez taktiğimi kullanarak ben istersen bunları yazabilirim. Fakat kral taktiğimizi hatırlayalım. Neydi kral taktik? Bir kişiden iki kere söz ediliyorsa sorunun kilit noktası orasıdır. O iki bilgiyi birleştir, sorunun çözümüne yönel. Doğru mu? O zaman hani burada Fatma vardı ya, şurada bir yerde de galiba dikkat edecek olursak Fatma'dan söz ediyordu ve Fatma Halil'den hemen sonra kitap almıştı. O zaman ben Fatma'yı 8. sıraya yazamam ki. Demek ki Fatma banko neredeymiş? 6. sıradaymış ki Halil de hemen 5. sırada olabilsin. O halde hadi buyurun yazalım arkadaşlar. Fatma yazıyorum şöyle. Banko 6. sırada olacak. Bu durumda Fatma ve Gizem arasında hani Cemil gelmişti ya, az önce konuştuğumuz ifadeden hareketle Gizem'in 8. sırada olduğunu görüyorum arkadaşlar. Banko işaretimi koyuyorum ve Halil'den hemen sonra Fatma kitap almıştır demişti. O halde Halil'in de banko 5. sırada olduğunu yakalıyorum değerli arkadaşlarım. Harika. Halil'le işimiz bitti. Fatma ile ve Gizem'le işimiz bitti mi? Bitti. Defne, Ali ve Buse var sevgili dostlar. Şimdi şu maddemize bir dikkat edelim. Bakın Halil'in 5. sırada olduğunu yakaladık ve şurada Halil'den söz ediyordu. Buse ve Halil arasında kitapçıya sadece bir kişi gelmiştir dediğine göre o halde Buse banko 3. sırada olmaz mı? Böylece Buse ve Halil arasında kitapçıya sadece bir kişi gelmiş olabilecek değil mi? O halde Buse'yi aldım, 3. sıraya yazdım, banko işaretimi koydum ve Buse ile de işimin bittiğini gördüm. O zaman dostlar bu madde, bu madde, bu madde gitmişti.
Buse ve Halil kitapçıdan şiir almıştır diyor, öyle değil mi? O zaman Buse'nin altına gidiyorum, banko olacak şekilde şiir yazıyorum. Halil'in de altına gidiyor ve yine banko olacak şekilde şiir diye notumu alıyorum. Böylelikle burası da gitti sevgili arkadaşlarım. Halil'den hemen sonra Fatma kitap almıştır demişti ki biz onu kullanmıştık. Cemil'den sonra sadece bir kişi kitap almıştır. Bunu da kullanmıştık. Galiba son madde kaldı. Kitapçıda peş peşe aynı tür kitap satılmamıştır demiş bize. O zaman şimdi sevgili arkadaşlarım hem iki kişim kaldı, Ali ve Defne, hem de bunların neler aldıklarına bakacağız. İsterseniz şu Ali ve Defne'den bir bahsedelim sizlere. Hiçbir şekilde öncüllerde Ali ve Defne'den söz etmediğine göre demek ki bunlardan biri ikinci sırada, diğeri ise dördüncü sırada olmak zorunda. Hangisi 2'de hangisi 4'te bilmiyoruz. O zaman sevgili arkadaşlarım hemen sizler için şöyle renk değişikliğine giderek diyorum ki Ali eğer ikinci sırada aldıysa Defne dördüncü sırada almıştır. Öyle değil mi? Ve bu arkadaşlarımı şöyle parantez içine alıyorum ve hemen size taktiğimden söz ediyorum. Takip eden arkadaşlarım çok iyi biliyorsunuz. Yeni katılan arkadaşlarımız olmuş olabilir. Hemen söz edelim. Aynı çeşit parantez içine aldığımız kelimeler birbiriyle yer değişebilir demektir ve bu bir olasılık demektir. Böylece Ali ve Defne'nin işi bitti. Ali ve Defne birbiriyle yer değiştirebilir mi? Evet, yer değiştirebilir anlamında kullandık. Şimdi sevgili arkadaşlarım, buradan hareketle acaba biz hani herhangi unuttuğumuz bir şey var mı diye bir kontrol yapalım isterseniz. Elif'in öykü aldığını bakınız kullandık. Cemil'in gelip öykü aldığını kullandık. Bunu da hemen yazdık. Buse Halil demişti ve bunların şiir aldığını, Buse ve Halil'in şiir kitabı aldıklarını gördük. Halil'den hemen sonra Fatma gelmişti. Bunu da kullandık. Bakıyorum başka bir türle alakalı bir bilgi var mı diye, olmadığını görüyorum. Öyle değil mi? Peki şimdi sevgili dostlar, buradan hareketle şu maddemizi unutmayacağız. Kitapçıda peş peşe aynı tür kitap satılmamıştır ifadesi var. Roman, şiir ve öykü türünde kitaplarımız vardı. O zaman arkadaşlar şimdi ben yine bir renk değişikliğine gideyim. Bu defa şöyle bir mavi seçelim isterseniz. Dördüncü sıraya bir dikkat edecek olursak, dördüncü sırada arkadaşlar ya roman olabilir ya da öykü olabilir, öyle değil mi? O zaman dördüncü sıra için şöyle yapmak istiyorum ben sizler için. Roman diyorum ya da öykü olabilir diye notumu alıyorum. Çünkü buraya şiir yazamam. Eğer yazarsam arkadaşlar ortaya çıkan durum son maddeyle ne olmuş olur? Çelişmiş olur. Peki ikinci sırama baktığım zamansa sevgili arkadaşlarım bir de öykü var. 3'te şiir var. İkinci sıraya öykü de yazamam, şiir de yazamam değil mi? Mecburen yazmam gereken şey nedir buraya benim? Romandır. O zaman buraya banko olacak şekilde romanımı yazdım.
Yani ikinci sıradaki kişi banko roman aldı. 6. sıramıza bakalım arkadaşlar. Bakınız 5'te şiir, 7'de öykü olduğu için 6. sırada banko roman gelmek zorunda. Hemen buraya da romanımı yazdım. Eğer şiir yazarsam peş peşe gelmiş olur. Öykü yazarsam da burası peş peşe gelmiş olur. Olmaz. Ve son sıramıza baktığımız zaman burada 7. sırada öykü olduğuna göre 8. sırada öykü olamaz. O halde 8. sırada olması gereken şey nedir arkadaşlar? Ya şöyle yine ok çeki veriyorum sizler için. Ya şiir olmalıdır ya da arkadaşlar roman, öyle değil mi? Şiir veya romandan biri alınmış olabilir. Böylece sorumuz arkadaşlar bitti mi? Bitti. Hemen bir temizlik yapıyorum. Sizler de bu arada videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda buluşalım, olur mu? Görüşlerinizi lütfen benimle paylaşmaktan geri kalmayın sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım. Şimdi birinci sorumuza şöyle bir geçiş yapalım. Ekranımı kaydıralım. Bu bilgilere göre demiş hangisi kesin olarak doğrudur? Yani bankolara bak diyor bana. 6. sırada Gizem kitap almıştır. Hayır, Fatma almıştır. O zaman bu yanlış. 4. sırada Defne kitap almıştır. 4'te Defne de olabilir, Ali de olabilir. Ali ile yer değişebiliyordu değil mi? O zaman arkadaşlar ben buna kesin olarak doğrudur diyemem. 5. sırada Halil kitap almıştır. Evet, bu kesin olarak doğrudur. 3. sırada Ali kitap almıştır diyor. Hayır, Buse var orada. 2. sırada Buse kitap almıştır diyor. Hayır, Ali ya da Defne var. İkinci sorumuz buna göre Ali, Defne, Gizem adlı kişilerden hangileri öykü almış olabilir? Bakalım Ali eğer Defne ile yer değiştirirse öykü alma ihtimali var. O zaman bir numarayı alabilirim. Aynı şekilde 4. sırada Defne varsa yine Defne'nin de öykü alma ihtimali var. Bunu da alabiliyorum. Gizem'e baktığım zaman nerede Gizem? Banko 8. sıradaydı. O ya şiir alabiliyor ya da roman alabiliyor değil mi? Öykü alma ihtimali olmadığı için 1 ve 2 yani E seçeneğimiz sorumuzun doğru cevabı oluyor arkadaşlar. Üçüncü sorumuz şöyle demiş bize. En az satılan kitap türünün roman olduğu biliniyorsa hangisi kesin olarak doğrudur? Şimdi en az satılan kitap türü eğer roman olacaksa şurada olasılıklarda roman yazanları olabildiğince elemem lazım. Öyle değil mi dostlar? O halde 4. sırada öykü varmış gibi düşünmeliyim. Arzu ederseniz şöyle ben sizlere yardımcı olayım arkadaşlar. Şu kısma yazıyorum, tamam mı? Biraz sonra sadece bu soru için değerlendiriyoruz. Az sonra sileceğiz bunu. 4. sırada öykü varmış gibi düşünmem gerekiyor. Ve 8. sırada da şiir varmış gibi düşünmem gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Böylece bakın Bir öykü, iki öykü, üç öykü. Şiirlere bakalım. Bir şiir, iki şiir, üç şiir. Öyle değil mi? Romana bakalım. Bir roman, iki roman. Böylece en az satılan tür roman oldu. Buna göre bak diyor bana. Hangisi kesin olarak doğrudur demiş. Gizem roman almıştır. Bakıyorum. Gizem bu durumda şiir almıştır. Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman bu yanlış oldu. Ali roman almıştır. Ali bakıyorum eğer ikinci sıradaysa roman almış olma ihtimali var. Ama dördüncü sırada olursa Ali öykü almıştır. Dolayısıyla kesin olarak doğrudur diyemiyorum. Gizem şiir almıştır diyor. Evet, bu durumda Gizem kesinlikle ve kesinlikle ne aldı arkadaşlar? Şiir aldı, kesin doğru bir bilgi. Defne roman almıştır. Defne Ali ile yer değiştirirse roman alabilir fakat dördüncü sırada kalırsa öykü almıştır. Bu nedenle elenir. Defne öykü almıştır aynı sebepten dolayı. Eğer dörtte olursa öykü almıştır ama Ali ile yer değiştirme ihtimali var. Bu durumda da roman almış da olabilir. Bu nedenle kesin doğru bir bilgi değildir. Gelelim son sorumuza sevgili dostlar. Bu bilgilere göre hangisi kesin olarak yanlıştır? Bakalım. Ha bu arada hemen çok özür diliyorum. Şunları kaldırıyorum sizler için. Biliyorsunuz ki sözel mantıkta her soruyu kendi içinde bağımsız olarak değerlendiriyoruz bundan dolayı. Şimdi son sorumuzda tekrar alalım. Kesin olarak yanlıştır demişti. Öykü alan toplam 4 kişi vardır. Bakıyorum. Öykü alan burada bir kişi var. Buradaki kişi yani 4. sıradaki kişi öykü almış olsa 2 yapar ve 7. sıradaki kişi de Cemil de öykü alıyor. 3 tane var. Dolayısıyla öykü alan toplam 4 kişi vardır ifadesi yanlış bir bilgi oldu. Roman alan toplam 4 kişi vardır. Bakıyorum şimdi 1 roman, 2 roman, 3 roman, 4 roman diye düşünebiliyorum. Hani toplamda 4 kişi olabileceğini düşünebilmem adına hani buradaki olasılıklarımda roman varmış gibi düşünmem lazım. Böyle bir ihtimal var mı? Var. Öyle değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla aynı zamanda şöyle de olabilir. Bakın buradaki roman ve 6. sıradaki roman banko. 2 tane romanımız banko, öyle değil mi? Fakat 4 ve 8'de romanın olmayacağını da düşünebiliyorum. Dolayısıyla yanlış olma ihtimali de var, doğru olma ihtimali de var. O yüzden kesin olarak yanlıştır diye sorduğu için arkadaşlar ben buna kesin yanlış diyemiyorum. Çünkü toplamda 4 kişinin roman alma ihtimali var arkadaşlar. Roman alan toplam 2 kişi vardır demiş. Bakalım az önce yaptığım açıklama, eğer burada öyküyü, burada da şiiri göz önünde bulundurursam 1 ve 2 tane romanın olduğunu görebiliyorum. Böyle bir ihtimalim var ama 3 ya da 4 de olabilir değil mi? O yüzden kesin olarak yanlıştır diyemiyorum. Şiir alan toplam 3 kişi vardır. Bakıyorum şiir bir tane burada, bir de burada var 2. Şimdi dikkat ediyorum. 2 tane olma ihtimali de var. Buradaki şiirde sayarsam 3 olma ihtimali de var. Yani kesin yanlıştır demek doğru değil. Doğruluk payı var çünkü.
Öykü alan toplam 3 kişi vardır demiş bize. Birinci öykümüz burada, ikinci öykümüz burada değil mi? İki tane bankomuz var. Bir tane daha öykü olma ihtimali var mı? Var. Ama bu bir ihtimal. Sonuç olarak böyle bir ihtimal varsa ben buna kesin olarak yanlıştır diyebilir miyim? Diyemem değerli dostlarım. İşte bu sorumuz da böyle bir soruydu. Sizi güçlendirmeye devam ediyorum sözel mantıkta. Devam da edeceğim. Lütfen takipte kalın fakat arkadaşlar lütfen videoma beğeniler bırakınız. Bu bizler için çok değerli biliyorsunuz. Emeklerimizin sizlere daha güzel ulaşabilmesi adına sizlerin desteklerinize ihtiyacımız var. Ve aynı zamanda lütfen yorumlarınızı da bizlerden eksik etmeyiniz. Hepinize teşekkür ediyorum şu anda zaman ayırıp da bu ricalarımı yerine getireceğinizi düşündüğüm için. Bir sonraki ders ve derslerimizde görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.